Günümüzde stresli koşullardan dolayı toplumumuzun %50'sinden fazlasının diş sıktığı bu durumda hastalarımıza bunun semptomlarının hafifletilmesinde veya giderilmesinde ne öneriyoruz? Plak mı, botoks mu? Plak dediğimiz zaman stabilizasyon plağı veya splint dediğimiz protez uzmanı, cerrahi uzmanı, ortodontistlerin uyguladığı çene kaslarının dikey boyutunun, eklem pozisyonunun uygun olarak ayarlandığı plakları kullanılması gerekiyor. Daha önceki yıllarda normal ölçü alıp hastaya plaklar veriyorduk, değmeyen dişler oluyordu. Bunun dişlere daha fazla zarar bile verdiği ortaya çıktıktan sonra artık kullanmayı bıraktık. Hastalarımızdan bazıları ben kesinlikle plak takamam, ne yapabilirim dediği zaman onlara botoks tedavisini önerebiliriz. Botoks tedavisinde kaslara gelen aşırı yük ortadan kaldırıldığında hasta çok fazla sıkamıyor. Böylece yavaş yavaş çene kaslarındaki bu fazla aktivite azalıyor. Botoksun etkisi 3 ay kadar sürüyor. 3 aydan sonra azalmaya başlıyor. Dolayısıyla diş sıkan hastalarımız ne yapmalı? Bazen bunu kendileri fark ediyor, bazen muayeneler sırasında biz fark ediyoruz. Hasta hiç fark etmiyor bile. Plak olabiliyorsa, olmuyorsa da botoks tedavisiyle bu aşırı sıkmanın önüne geçmeli ki hem çenesine hem dişlerine verdiği zarar ortadan kalksın.